Evet arkadaşlar, konumuz karışımlar. Çevremizde gördüğümüz ve günlük hayatta kullandığımız maddelerin bir bölümü element, bir bölümü bileşiktir. Ee, bunun haricinde arkadaşlar, yani element ve bileşik dışında bazı başka maddeler de vardır ki biz bunlara ne diyoruz? Karışım diyoruz. Örneğin nedir? Hava, içtiğimiz su, toprak, yiyecekler birer nedir diyoruz? Karışımdır diyoruz arkadaşlar. Peki karışımın tanımını yapmak istersek ne diyeceğiz? Birden fazla maddenin rastgele oranlarda bir araya gelerek aralarında kimyasal bağ oluşturmadan, yani yeni bir madde meydana getirmeden oluşturdukları saf olmayan maddelere karışım diyoruz. Karışımların özelliklerine bakalım. Öncelikle saf değillerdir. Elementlerin, bileşiklerin veya iki türün karışımından oluşabilir. Hemen bunu şöyle göstermeye çalışalım arkadaşlar. Evet, bu element ile elementin bir araya gelmesiyle oluşan bir nedir diyoruz? Karışımdır diyoruz. Peki şöyle olabilir mi? Bakıyoruz, bu da elementle bileşiğin bir araya gelmesiyle oluşan bir karışım. En sonunda şunu göstermeye çalışalım. Bu da arkadaşlar bileşik ile bileşiğin bir araya gelmesiyle oluşan bir karışımdır dedik. Ve böylelikle ikinci özelliğimizi de geçmiş olduk. Karışımları oluşturan maddeler arasında belirli bir oran yoktur. Örneğin ben kumla suyu karıştıracaksam istediğim kadar ne yapabilirim bunları? Karıştırabilirim. Bu nedenle karışımlar sembol veya formül ile ne yapılmaz? Gösterilmez. Karışımda karışan maddeler kimyasal özelliklerini yitirmez. Yani kimliklerini ne yaparlar? Korurlar. Örneğin işte su ile demir tozlarını karıştırdığım zaman ben, ben bu karışıma mıknatısı yaklaştırdığımda demir tozları yine ne yapacaktır? Mıknatısa gidecektir diyoruz. Fiziksel yollarla kendini oluşturan maddelere ne yapılabilir? Ayrıştırılabilir dedik. Karışımlar kendi arasında ikiye ayrılıyorlar. Biri homojen karışım, diğeri de heterojen karışımlar. Heterojen karışımlarla başlayacak olursak, nedir heterojen karışım? Bakıldığında tek madde gibi ne yapmayan, gözükmeyen, her yerinde aynı özelliği göstermeyen, bakıldığında tek madde gözük gibi gözükse bile bir süre sonra görünümünde değişiklik olabilen karışımlara ne diyormuşuz? Heterojen karışımlar diyoruz. Diğer adı da adi karışım olarak bilinmekteymiş arkadaşlar.
Örneğin kumlu suda işte kum tanecikleri ne olacaktır? Suyun dibinde alt tarafta kum tanecikleri, üst tarafta ise ve kumların arasında suları göreceğiz. Bakıyoruz arkadaşlar. Salata, kahve, şehriyeli pilav, su yağ karışımı, çamurlu su. Bunlar hep nelere örnek diyebiliriz? Heterojen karışımlara örnektir diyoruz. Bir de bakın şurada süt var. Süt ilk başta bakıldığında tek bir madde gibi gözükür. Ancak bir süre beklendiği zaman üzerinde hafif yağlanmalar olur. Bundan dolayı arkadaşlar süt neymiş? Heterojen bir karışımmış diyoruz. Evet, sırada homojen karışımlarımız var. Homojen karışımlar her tarafında aynı özelliği ne yapan gösteren, bakıldığı zaman tek bir madde gibi gözüken ve bir süre sonra görünümünde değişiklik olmayan karışımlardır. Homojen karışımlar arkadaşlar aynı zamanda çözeltiler de ne yapılıyor? Deniliyor. Demek ki homojen karışımların göbek adı neymiş? Çözeltilermiş. Evet, bakalım. Tuzlu su, işte şekerli su, alkollü su ne yapılabilir? Örnek verilebilir. Örneklerimize devam edelim arkadaşlar. Soluduğumuz hava, gazoz, kolonya, dişçilerimizin dişlerimizin dolgusu için kullanılan amalgam, madeni paralar ve bunlar gibi birçok madde neye örnek verilebiliyormuş? Çözeltilere örnek verilebiliyormuş. Şimdi çözeltiden bahsediyorsak eğer bir adet çözücü, bir adet de ne olması gerekli? Çözünen madde olması gerekli. O halde çözücü ile çözünen birleştiğinde çözeltiyi oluşturuyor. Mesela tuzlu suda arkadaşlar çözücümüz sudur. Çözünenimiz de nedir diyoruz? Tuzdur diyoruz. Çözeltiler fiziksel hallerine göre katı, sıvı ve gaz halde de ne yapabiliyorlar? Bulunabiliyorlar. Madeni para, bakır, nikel ve çinko metallerinden oluşmuş bir çözeltidir ki aynı zamanda buna ne deniyor arkadaşlar? Alaşım deniyor. Kola, su, içeris- su içinde kola, şeker gibi maddelerin çözülmesiyle hazırlanmış sıvı bir çözeltidir. Hava, azot, oksijen gibi gazların karışımlarından oluşan bir nedir? Gaz çözeltisidir dedik. Evet, burada bakın çözeltilerden ne yapmış? Örnekler vermiş arkadaşlar. Çeşme suyu, kolonya, gazoz, işte şerbet, sirke, deniz suyu altında hangi maddelerden oluştuğu da ne yapmakta? Gözlenmekte diyoruz.
Peki çözünme olayı nasıl oluyor arkadaşlar? Çözünme olayında çözücü tanecikleri çözünen madde taneciklerinin ne yapıyorlar? Etrafını sarıyorlar arkadaşlar. Yani mesela şe- e, şekerin üzerine su eklediğimizde demek ki su molekülleri şeker moleküllerinin etrafını ne yapmış oluyorlar? Sarmış oluyorlar. Yine aynı şekilde işte suyu suya tuz eklediğimizde yine su molekülleri tuzun etrafını ne yapmış oluyorlar? Sarmış oluyorlar arkadaşlar. Şimdi çözünme türüne göre çözeltileri iyonlu çözeltiler ve moleküler çözeltiler olmak üzere ne yapıyorduk? İkiye ayırıyorduk arkadaşlar. Mesela yemek tuzu arkadaşlar. Hemen şurayı karalayalım. Tuzu şekerin içerisine attığımızda tuzlu su oluyor. Ve çözünme olayında arkadaşlar su molekülleri tuz içerisinde bulunan iyonları birbirinden ayırarak onların etrafını ne yapıyorlar? Sarıyorlar. Yani iyonlar halinde ne yapmış oluyor burada? Çözünmüş oluyor. İyonlar halinde çözündüğü için arkadaşlar şöyle bir devrede bu çözeltiyi kullandığımda lambanın yandığını görüyorum. Bundan dolayı bu tür çözeltilere ne diyoruz? Elektrolit çözelti diyoruz. Demek ki çözeltileri kendi arasında ben ne diye ayırabiliyormuşum? Elektrolit çözelti, doğal olarak bir de neyi olacak? Elektrolit ne yapmayan? Olmayan çözelti tarzında ayırabileceğim. İşte örnek olarak buraya ne dedik? Tuzlu su dedik. Arkadaşlar sirkeli su denebilir. Limonlu su denebilir. Yani altıncı sınıftan hatırlarsak elektriği ileten sıvılar veya karışımlar tarzında aklımıza ne yapabilir? Gelebilir. Bir diğeri moleküllü çözeltiler, yani ne olan? Elektrolit olmayan çözeltiler kısmına giriyor. Burada da arkadaşlar bakın iyonlarını ayrıştırmıyor da su molekülleri şeker moleküllerinin etrafını ne yapıyor? Sarıyor. Ve bu çözeltiyi aynı şekilde bir devrede kullandığımda lambanın ne yapmadığını görüyorum? Yanmadığını görüyorum. Onun için buna da ne diyoruz? Elektrolit olmayan çözeltiler diyoruz. İşte şekerli su, alkollü su, saf su, yağmur suyu bu tür çözeltilere ne yapıyormuş? Örnek olarak ver. Evet arkadaşlar, şimdi acaba bu çözülme olayında çözülme hızına etki eden faktörler nelerdir? Şöyle beraber yine incelemeye çalışalım. Sıcaklık arttığında maddeler daha hızlı çözünür. Bunu çok basit evdeki çay içme olayında bile arkadaşlar ne yapabiliyoruz? Çayımız bir süre sonra soğuduğunda onun içerisine şeker atsak bile çok zor ne yaptığını, çözündüğünü görüyoruz. Fakat işte bu soğuk çayımız Şu da sıcak çayımız. Sıcak çaya şekeri attığımızda da hemen ne yapıverdiğini görüyoruz arkadaşlar. Çözünüverdiğini görüyoruz. Ayrıca sıcaklığın artmasıyla arkadaşlar hem hızı artar hem de daha fazla ne çözülebilir? Şeker çözülebilir diye ekleyebiliriz. Evet, bir diğer önemli faktör ise arkadaşlar çözünen maddenin tanecikleri küçültüldüğünde çözünme daha çabuk olur. Şimdi bakıyorum küp şeker, toz şeker, kırk derece su, kırk derece su. Hangisi daha çabuk çözünür? Tabii ki toz şeker daha önce çözünecektir. Ama arkadaşlar dikkat edelim. Her ikisi de şeker olduğu için bu yolla biz çözünen şeker miktarını ne yapamayız? Arttıramayız. Sadece daha hızlı çözünmesine ne yapmış oluruz? Yardım etmiş oluruz. Evet arkadaşlar, bunlar haricinde bir de ne vardır ki? Karıştırma olayı vardır. Şimdi karıştırma olayı yapıldığında arkadaşlar yine çözünen miktarda bir değişiklik olmaz. Fakat hız ne yapar? Çözünme hızı artar diyoruz. Onun haricinde ne diyebiliriz arkadaşlar? Çözücü miktarı. Çözücü miktarının artması çözünme hızını ne yapar? Arttırır diye ekleyebiliriz. Bir de çözünen miktarı diyelim arkadaşlar. Çözünen miktarı da arkadaşlar hızı ne yapar diyoruz? Azaltır diye söyleyebiliriz. Çünkü aynı miktar suyun içerisinde bir kaşık şekerle on kaşık şekerin çözünmesi arkadaşlar aynı hızda ne yapmaz? Olmaz. Şunda da niye diyebiliriz? Aynı miktar şeker işte azıcık bir suda mı daha çabuk çözünür yoksa çok bir suda mı? Tabii ki ikinci seçenekte daha hızlı ne yapacaktır? Çözünecek. Çözeltileri sınıflandırmanın bir diğer yolu da arkadaşlar derişik ve seyreltik olarak kıyaslamaktır. Bakın derişik ve seyreltik. Şimdi arkadaşlar bu derişiklik ve seyreltiklik bir kıyaslamadır. Yani ben bir çözeltiyi aldığımda işte on gram su, iki gram tuz dediğim zaman bu çözeltiye derişik veya seyreltik ne yapamıyorum arkadaşlar diyemiyorum. Diyebilmek için en az elimde iki tane ne olması lazım? Çözelti olması lazım. Mesela on gram su, üç gram tuz.
İşte artık bunları birbirine göre ne yapabilirim? Kıyaslayabilirim. İki çözelti kıyaslandığında çözünen madde oranı fazla olan çözeltileri derişik çözeltiler, İki çözelti kıyaslandığında çözünen madde oranı az olan çözeltileri ise seyreltik çözeltiler ne yaparız arkadaşlar deriz. Hatta bunlara bir e, üçüncüyü de ekleyelim. O da ne olsun arkadaşlar? yirmi gram su, sekiz gram ne olsun? Tuz olsun. Şimdi kıyaslamanın en kolay yolu arkadaşlar sıvıları eşitlemektir. Bunları yirmiye çıkartmaktansa bunu ona indirelim. on gram su, dört gram ne eder? Tuz eder. Şimdi ben bunları derişikliğine göre sıralamak istesem arkadaşlar, en derişik üç numara, sonra iki numara ve sonra da ne gelir? bir numara. Ne sırası bu? Derişiklik sırası. E peki bu ne demektir arkadaşlar? iki numara bir numaraya göre derişikken üç numaraya göre seyreltik demektir arkadaşlar. Bakın aynı şekilde burada, e, şekil üzerinde göstermiş. Bakın su miktarları aynı. Burada bir, iki, üç adet şeker molekülü, bir, iki, üç, dört, beş, altı adet şeker molekülü. Burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adet ne var? Şeker molekülü var. O zaman birinci çözelti ikinciye göre nedir? Seyreltiktir. Birinci üçüncüye göre seyreltiktir. İkinci çözelti üçüncüye göre seyreltik iken birinciye göre nedir? Derişiktir diyoruz. Demek ki arkadaşlar bu bir neymiş? Kıyaslama olayıymış dedik ve böylelikle çözeltilere de